Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bugün böyle çok güzel saks mavisi bir yazmam var arkadaşlar. Ee, rengi üç yüz otuz beş kullandım. İpi de birebir uyumlu. Bu şekilde böyle yanar döner pullarım var arkadaşlar. Baget pul dizmeden güzel sıralı bir model göstereceğim. Hem de kolay. Ütüsü de kolay, dizme yok. Direkt iliştireceğiz yaparken. Böyle yeşilimsi, e, mor, mavi içlerinde görünüyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Şöyle birazcık e, atalım. Çok da odaklamasın e, video, e, kamera. Hemen ip başlangıcı yapıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle canlı bir mavi arkadaşlar, saks mavisi. İki zincirle tığladım ama üç zincirle de yapabilirsiniz arkadaşlar modelimizi. İpimi tığıma sabitledim. Aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Şu ipimden yardım alarak bir tane pul aldım. Tığımdan, e, pardon, tığımdan geçirdim. Bu şekilde kapattım. Bir tane daha buradan dolandırıyorum arkadaşlar. Şuradaki ipimden destek alaraktan iki ve üç. üç tane zincirimi yaptım. Bir defa tığıma doladım. Bir tane atladım. iki ve üç. Direkt bu şekilde çıktım. Önce bir, sonra iki, iki olarak bir tane daha geçiriyorum. Baget pulumdan kapattım. İpini de tığımın arkasına geçirdim. Kapattım. Bir tane daha bu zincirimin arasından geçirdim. bir, iki, üç. Sonra tekrar zincirime doladım. üç ya da dört de zincirde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tığ battığınızın durumuna göre ben dört zincir yapayım. Biraz aralıklı tığ battım. Tekrar bunu siz düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, ara yerindeki mesafeyi tığ battığınızın gevşek ya da sık olmasına göre hem üç zincir ya da dört zincir çekebilirsiniz.
Tekrar bir tane daha pul aldım. Kapattım. İpimi de tığımın arasına gönderdim. Bir de buradan kapattım. Bir de şuradan sabitliyorum. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört. dört zincirimi yaptım. İpimi doladım. Bir tığ battı atladım. İkinciden sıradakinden girdim. Bu şekilde biraz yapmamız gerekiyor ki modelin nasıl olduğunu anlayalım arkadaşlar. İlk baştan baş, başla başla diye yorumlar var. Onun için hani ben yapıyorum ama ilk baştan başlıyormuşum gibi anlatsam da ilk başını anlatır mısınız? Hani yakalayamıyorum, kaçırıyorum diyenler de oluyor. Şöyle bazı pullar bitişik oluyor, birleşik oluyor. Geçirdim. Kapattım. Bir de buradan kapattım. bir, iki, üç, dört. Tekrar tığımı doladım. Pardon, ee, sıradakinden değil bir tane atlıyoruz arada. Çok da böyle iç içe olmasın pullar. Bu şekilde. Siz isterseniz atlamayabilirsiniz de. Atla, e, gözünüzün göz zevkine nasıl geliyorsa arkadaşlar. Tekrar bir tane daha pulumu taktım. Şöyle ışığa doğru gelelim. Biraz karanlık olmak üzere çekim yaparken. Pardon, dört mü çektim? Bir defa tığıma doladım. Bir tığ battı atladım. İkinciye girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. İsterseniz iki de dolayabilirsiniz arkadaşlar aşağı inerken. Tığınıza iki iki de çıkabilirsiniz. Ben tek tek çıktım. Bir defa doladım. Kapattım. iki, üç, dört. dört zincirimi yaptım. Bir tane tığ battı atlıyorum. İsterseniz bir tane böyle de yapabilirsiniz. Hiç tığ battı atlamayabilirsiniz de. bir, iki, üç diye çıktım. Sıradan yine aldım pulumu. Aynı pul olduğu için direkt aynı renk pardon olduğu için direkt elinizi attığınızda bunun renklisi olur mu bilmiyorum. Sade yapmak istedim ben. Elimde böyle mavi varken mavi renk gerçekten çok güzelmiş. Benim sayfamda ilk defa yapıyorum. Daha çok maviye yer vereceğim arkadaşlar. dört, dört tane zincirimi yaptım. Tığıma doladım. Bir tane de atlamadan yapacağım arkadaşlar.
Şöyle kapattım. Pullu modellerin her türlüsü revaçta arkadaşlar. Her türlüsü talep görüyor. Şu anda mesela atladım. Biraz önce atlamamıştım. Yani bu şekilde de tek sırada hiç pula dizmeden e, ütüsü kolay model yapılabilir isteyenler. Şöyle baget pullar arkadaşlar elli gram oluyor ve böyle sallantılı modellerde mesela şu aparatla örüldüğünde elli gramdan çok az bir on gram belki kalıyor. Benim de böyle bir çok az bir şey kaldı ama bu modelden bilmiyorum, elli gramdan mesela iki tane yapabilirsiniz. iki, üç, dört. Çok da uzatmayalım. Hep aynı şeyler olduğu için modelim buraya kadar yeterli herhalde. Bir tane daha pulumu yapalım ve kapatalım. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde. Buradaki sıradakinden yapalım. Bitiriyorum arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olmuş. Şöyle elimizde de düzeltebiliriz. Yani sıralı yapılmayacak bir model değil. Ütülendiğinde de gayet düzgün durabilecek bir model. Şöyle el ütüsüyle düzelttiğinizde zaten düzeliyor. E, pulunuz, bazı mesajlar alıyorum. Pulunuz yandı. İşte siz nereden alıyorsunuz? Tabii ki kaliteli malzeme satan yerlerden almanız gerekiyor arkadaşlar. Ama yani pulunuzu kullanmadan önce ilk başta ütüleyin derim ben. Sonra bir e, yazmaya yapmaya başlayın. Bence ütülemeden e, bu kadar emeğe yazık, günah yani. Mesela üç beş tanesini alın. Ütünüzün ayarında, ben ikinci ayarda ütülüyorum genelde. İkinci ayarda ütülüyorum arkadaşlar. Hiç de bir şey olmuyor. Sonra yapmaya başlıyorum. Bunu da ben de böyle yapa yapa ilk pullu yazmamda benim de gerçekten yanmıştı. Böyle karışık bir pul yapmıştım. Yani olabiliyor. Bazı basım hataları pulda olabiliyor. Size de tavsiyem önce pulunuzu ütüleyin, sonra yapın arkadaşlar. Böyle sıralı şık bir model yani. As yapılabilecek bir model. Başka pullar da kullanılabilir. Baget pul da kullanılabilir arkadaşlar.
Ee, hoşçakalın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Emeklerimizin karşılığında beğeni, yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşçakalın.